İşgalci İsrail askerleri Filistinlileri gözaltına almak için özellikle gece saatlerinde evlere düzenlediği baskınlarla korku ve panik atmosferi oluşturarak Filistinlilerin direniş gücünü kırmaya yönelik sistemli bir çalışma yapıyor. İşgalci İsrail askerleri arama ya da gözaltı gerekçesiyle gece vakti sivillerin yaşadığı evlere ani baskınlar düzenliyor. Çoğu zaman Filistinli aileler yatak odalarında namlularını kendilerine doğrultmuş, sayıları bazen onu bulan işgalci İsrail askeriyle burun buruna geliyor. Herkesin uykuda olduğu sırada düzenlenen bu baskınlar özellikle kadınlar ve çocukların büyük korku ve şok yaşamasına neden oluyor. İşgalci İsrail'in tüm bu saldırılarına rağmen Kudüslüler evlerini Yahudi yerleşimcilere terk etmiyor ve Mescid-i Aksa'yı savunmaya devam ediyor.